Bir perdeci kolay bir şekilde ölçü almak için çırağından elli santim uzunluğunda bir tahta parçası yaptırmasını istiyor. Fakat çırak yanlışlıkla kırk santim uzunluğunda bir tahta parçası yaptırıyor. Tamam. Bu perdeci boyutları gerçekte üç metre sekiz metre olan perdeyi çırağının yaptırdığı tahta parçasıyla ölçüyor ve yaptığı bu ölçüm, ölçüme göre fiyatını hesaplayıp müşterisine satıyor. Tamam. Çok güzel. Perdenin metrekare fiyatı sekiz T L olduğuna göre perdeci müşterisinden fazladan kaç T L almıştır diyor. Şimdi gençler bu bir perde çizelim şöyle gözümüzde canlandıralım, şöyle bu perde olsun. Burası üç metre, burası sekiz metre, normal olması gereken bu ama çırağın arkadaşlarım bakın ölçü almak için kullandığı tahta parçasını elli santim uzunluğundaki bir tahta parçasını yanlışlıkla ne yapıyor arkadaşlarım, kırk santim uzunluğunda mı alıyor? O zaman ben şöyle bir şey yapsam dostlar, toplam bu tahta parçasını kaç kere kullandığımdan yola çıkarsam, mesela burası üç metre yani üç yüz santim değil mi? Burası sekiz metre yani sekiz yüz sekiz yüz santim değil mi arkadaşlarım? Bu adam normalde elli santim isterken kırk santim. Yani o zaman tahta parçasını kaç kere kullandığını bulursam, o zaman ben burayı mesela üç yüzü ben kırka bölersem yedi buçuk mu yaptı arkadaşlarım? Ama bunun olması lazım normalde elli santim olması lazım. Biz ne yaptık? kırk santimle ölçtük. O zaman ben bunu normal fiyatını bulmak için elli ile çarparsam, yani doğrusunu bulmayacak mıyım gençler? O da otuz beş, otuz yedi yani otuz yedi, üç yüz yetmiş beş mi yaptı gençler o da? yedi buçuk elli çarparsam üç yüz yetmiş beş santim yaptı. Aynı mantıkla buradan yola çıkarsam, yani sekiz yüzü kırka bölersem yirmi yapar. O zaman ben yirmi çarpı elli dersem o da bin santim yapar. üç yüz yetmiş beş santim arkadaşlarım üç virgül otuz yedi bu şöyle pardon. üç virgül yetmiş beş metre yapar. Bu da arkadaşlarım on metre yapar. Ben o zaman bunları çarparsam, hani eniyle boyunu çarparsam bu da kaç yapar arkadaşlarım? otuz yedi buçuk metre yapmaz mı? Aslında otuz yedi buçuk metre olması gereken arkadaşlarım bu neymiş? Ee, üç kere sekizden yirmi dört metrekare mi gelmiş? Şurası metrekare. Ha, metrekare gelmiş. Şimdi bana ne diyor bak. Perdenin diyor metrekare fiyatı sekiz T L olduğuna göre. O zaman arkadaşlarım ben otuz yedi buçuk metrekareden yirmi dört metrekareye çıkartırsam on üç buçuk metrekare yapmaz mı? O zaman benim on üç buçuk metrekare ne var? Hatalı ölçüm var. O zaman ben on üç buçukla da kaç metrekare fiyatı kaçtı? sekizdi. sekizi çarparsam dostlarım sekiz kere beş kırk, elde var dört, yirmi dört, yirmi sekiz, yani o da yüz sekiz mi yaptı dostlarım? Şöyle o da eşittir yüz sekiz yapmış oldu. Yani arkadaşlar perdeci müşterisinden yüz sekiz T L fazla almış oldu. Şimdi bakın dostlar bu yanlıştır, doğrudur. Hani bu aynı şekilde mezruda falan doluyor. Bunun mantalitesi bu gençler. Sen önce Hatalı olan payı kaç kere ölçtüğünü bulacaksın. Yani adetten gideceksin. Daha sonra normalini bulup aradaki farktan artık artı mı eksi mi zarar mı bunu bulman gerekiyor. Şimdi bak burada ben ne yaptım? Normalde üç metreye sekiz metre, yani üç yüz santime sekiz yüz santimdi. üç yüzü ben kırka böldüm. Çünkü niye bak elli olması gerekirken kırk santim ölçtüğü için. Şimdi ben üç yüzü kırka böldüm, yani yedi buçuk adet, yani yedi buçuk kere ölçüyor. Ama normalde yedi buçuk kere niye ölçmesi lazımdı? elliyi. elli ile çarptım dostlar. O da üç yüz yetmiş beş santim yaptı. Aynı mantıkla sekiz yüzü kırka böldüm. yirmi kere ölçmüş oldu. elli santimle çarptım. bin santim yaptı. Bu ikisini çarparsam da perde metrekaresini bulmuş olacağım dedim. otuz yedi buçuk metrekare yaptı. İlki yirmi dört metrekareydi. Aradaki farktan arkadaşlarım ne yaptım? Çünkü niye metrekare fiyatı sekiz T L'ydi. Soruyu çözmüş olduk dostlar bu şekilde. Tamam.